Merhaba arkadaşlar. Ben Baran.
Lan dur.
Sizinle birlikte Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta normal Minecraft oynayacağız işte. Yanımda Batu var.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Bu arada Allah beni kurtarın. Bari bir söyler adam ya.
Gel gel buraya. Hadi.
Aynı karakter var. İkimizde de. Aa, köy var arkanda.
Nerede?
Bak.
İyi tamam gel gidelim.
Ana köy.
Tamam sen giderken anlatmaya az devam et. Lan bir şey vurdu bana.
Evet arkadaşlar.
İskelet.
Su zombisidir.
İskelet mi?
Su zombisi mi? Ha doğru.
Arkadaşlar hemen gidiyoruz şen köye.
Göstersene.
He he. Oraya arkadaşlar köy bulduk.
Ha.
Aha gel Baran gel gel. Hazine bulacağız seninle gel.
Hazine mi?
Hı hı.
Şundan mı?
Aa, hazine, hazine mi? Hazine.
Sen kal orada kal. Ben gideceğim. Kendimi feda edeceğim. Dur Baran. Baran yapma.
Hayır.
Ölüyoruz Baran. Baran.
Aa, bana ne vuruyorsun?
Lan.
Sen vurmuyormuşsun, pardon.
Sen de ölüyorsun.
Ölüyorum, evet öldüm.
Oh.
Sen değil.
Steve suda boğuldu.
Ben öldüm. Ben köye gidiyorum. Batu.
Boğuluyor.
Git sen köye. Gel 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 gel.
Öldüremiyorum.
Suda vuramıyor muyum buna?
Yok. Vuramıyoruz.
Tamam bekle ben de ölüyorum.
O nasıl su olur?
Ben suda
Neden?
Arkadaşlar sen ben köye gidiyorum.
vuramıyorum buna ya. Tamam dur lan ben de geliyorum.
Rode ba u h hu h öldü diyor.
X-Rod.
Vurdu. Bu hala vuruyor.
Ben kaçtım köye.
Terbiyesiz. Biraz konuş.
Ha, evet biraz konuş oldum.
Hadi.
Evet arkadaşlar.
Anlat ne yapacağımızı anlat.
Hemen bu köyde ne yapacağız bilmiyorum.
Şu an köyü yağmalayacağız. Sandıkların içindekini al, sandıkları da al.
Burada sandık yok.
Nasıl yok oğlum?
Evet yok.
Ha tamam.
Allah bismillah.
Onu lan.
Kaplumbağa.
Ha, ben ne diyorum ne?
Burada arkadaşlar yanımızda başka birisi yok.
Öbür Minecraft'larda
Sadece Batu var, yanımda başka birisi yok.
öldü.
Evet, Umut'u kişilikten saymıyoruz.
Evet. Çünkü o oynamıyor. İstemiyor oynamak.
Ben hiç istemiyorum.
Aha yatak buldum arkadaşlar.
Ben istiyorum ama annem istemiyor.
Arkadaşlar yatak buldum.
Anlat.
At.
Ah.
Ben kaçırıyorum arkadaşlar bu yatağı. Ve burada da chest var kesin. Evet.
Ha?
Yok yok yokmuş.
Baran aşağıda. Ben bir tane ev keşfediyorum.
Arkadaşlar niye chest bulunmuyor bu köyde acaba? Niye chest yok ki?
Bunun anlamını biliyor musun?
Ne?
Zil.
Aha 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 yemek yemek. Hiç kimse almasın ne olur. Allah Allah yemek yemek.
Tamam, ben yatağımı aldım bana.
Tamam. Yemek yemek. Arkadaşlar yemek yemek
Bir tane ev gördüm ama.
Ev her yerde var.
Hayır, dağın tepesinde.
yemek.
Orası benim daha demin girdiğim yerde işte.
Ya bir yürü git köylü.
Bir tane daha.
Yatağın var mı Baran?
Yok var.
Lütfen.
Sende?
Bende de var, bak şimdi bunları böyle alıyorsun, tamam mı? Yanında tohum veriyor sana.
Var mı sende? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yatak buldum. Aa çok güzel.
Bunlardan hem ekmek yapılıyor hem de ekeceğiz bunları.
Arkadaşlar çok güzel yatak buldum arkadaşlar.
Oğlum bu evin girişi yok lan sen yani.
Arkadaşlar.
Merdiven.
Baran girdiğin evlerin kapısını açık bırak.
Arkadaşlar.
Baran.
<laughs>
Girdiğin evlerin kapısını açık bırak.
Kapısı.
Oğlum sandık yok lan şeyde. Köyde.
Köyde sandık yok.
Belki şunları falan gizliyor. Altına falan gizliyor.
Onlar buralarda olmuyor.
Bu eve hiç kimse bakmamış.
Survivor.
Yani sandık var mı sende?
Aşkım.
Ha?
Bakayım neyle neyi takas ediyoruz.
Aşkım.
Ben hiç sandık bulamadım, sen?
Geber.
Aşkım. Aşkım.
Ya bu ne işe yarıyor biliyor musun? Hı?
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben sana ışınlayamıyorum.
Kime diyorum? Kesmek için.
Tamam ben açarım onu. Şimdi ışınlanma zaten. Sandık var mı hiç köyde, buldun mu? Ya boş ver onu.
Yok. Bulamadım. Bulamadım. <laughs>
Girdiğin evlerin kapısını açık bıraktın mı?
Hayır. Ama köylüler açık bırakmıştır belki.
Oo, kaç tane ev var lan?
Adı üstünde köy. Yani.
Bu evde kesin sandık var.
Yok.
Buraya biri girmiş.
Ben.
Allah Allah.
Evet, sen bilirsin.
Iron Gole. Ayrı Gole. Aa, ayrı Gole. Ayrı Gole.
Lan lan devam et. Ben bunu öldürecektim ya.
Arkadaşlar gördüğüm gibi bu. Hayır.
Ben de anlam veremedim.
Ha? Nal bant
Ben şu an Iron Golem'i öldürüyorum.
Lan oğlum bir şey vurdu lan bana.
Ne?
Has bir.
Iron Golem seni öldürdü. Beni de öldürmeye geliyor. Olamaz.
Tamam dur, sakın ölme.
Ölmeyeceğim. Kış. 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 Yürü git.
Çok tehlikeli bir iş yapıyorum. Aa!
Kış. Kış.
Oha.
Kış kış. Kış. Kış kış.
Baran gelemiyoruz seni.
Dur oğlum, Iron Golem bana bir şey yapmaz ki. Baran denize gir.
Niye denize gireyim? Tövbe, Iron Golem peşimdesin ne diyorsunuz?
Neden sana bir şey yapmaz?
Çünkü
Ben onu öldürürüm.
Şunu birisi öldürebilir mi?
Ölmüyor mu?
Baran Daha bana vursam da bir şey yapmıyor bana.
Çünkü sen o benim peşimde. O yüzden sana bir şey yapmaz.
Ha, o zaman ben vuruyorum buna.
Ben yokum. Ben yokum.
Baran dur, ölme, sakın ölme, git.
Ben şu an bu...
Baran kaç.
Oğlum Iron Golem ölümsüz mü?
Ölümü? Oha. Ölmüyor.
Hadi ikimiz vururuz.
Aa, öldüm ben suda.
Aa, artık bana şey yapıyor.
Çünkü ben suda boğuldum. Öldüm mü?
Yok, bir canım var.
Kaç.
Suya gelebiliyor mu?
TP'len bana.
Gelemiyor.
Gelemiyor.
TP'lenemiyorum ben sana.
TP'len bana, sana vursun hadi.
Ya ben sana TP'lenemiyorum.
Ha, açayım onu, bekle.
Bir dakika geliyor. Aa!
TP'len. Sen saldır ona, sana bir şey yapmaz.
TP. Bu ne lan? Ne oluyor?
Harbiden. Uçuyor şu an.
Hile açtım. Hile. Bir şey bana vurdu. He, bu Shulker.
Onu.
Shulker. Hani şöyle bir tane bir şey atıyor. Sonra uçma özelliği veriyor kısa bir süre.
Tamam, bir şey olmaz, hadi öldür onu.
Hile. Sularda oluyor. Nerede?
Öldür onu, şu an bana odaklandı.
Nerede?
TP'len.
TP'lenemiyorum ya.
Deneyelim mi?
Nerede ki?
Biz senin şimdi yanına geleceğiz.
Heh, TP'lenebiliyorum. Tamam tamam.
Geldim.
Git ileri git.
Lan. Ha.
Ne oldu?
Karşıya bak.
Baktım. Ayrım.
Benim peşimde o, sana vurursa bir şey yapmaz sana.
I.
Ne bir şey yok.
Aa, öldürüyorum ben bunu.
Sen de vur. Ha, vurdu.
Helal.
Öldürdüm. Demir.
Ne verdi?
Demir 3 tane.
Demir.
Tamam. Şimdi bu köylerden birinde yaşayak mı lan?
Olur.
Şurada bizim köyde.
Ama gidelim ya. Bir şey olmaz. Gidelim.
Önce kapıları falan alalım. Camları falan alalım.
Cama gerek yok da cama. Cam da alırım. Baran bana vurma Baran.
Pardon.
Vur ona. Ya Baran. Öldüreceğim ben. Nereye gittin lan? Kaçma lan.
Kaçma evet lan. Al.
Bu atın şeyi var mı acaba?
Al.
Yok.
Al sana vurduğum için al. Al.
Sandık var mı?
Al sana vurduğum için al çiçek. Al çiçek al. Al.
Bu çitleri kır Baran.
Aa.
Ha?
Onlar olmamış.
Kırıyorum.
Olmuş ya da. Olmuşlar. Helal.
Kırıyorum.
Bak şöyle gözükenler olmuş. Bir tanesi olmuş ama. Kır onları.
<laughs> Çok zevkli.
Atın olduğu çiti kırma ama.
Tamam. <laughs> Çok zevkli.
At ne yiyor lan?
Ha?
At ne yer?
Bilmem.
Yeğenim baksana be. Besle. Sevsene onu.
Hı. Lan senin telefonunda Minecraft var değil mi?
Evet.
Baran at beni nereye götürürse ben gidiyorum oraya.
Hı hı.
Kırıl lan.
Arkadaşlar ben kaçıyorum bu köyden.
Uçuyor musun sen?
Hı?
Anlamıyorum.
Dur reklama atlayalım.
Biz neden game moddayız bana? Game moddan bir şey yapmıyorduk biz.
Evet.
Baran.
Hı. Tamam.
Dur kapatma.
Kapatmayayım, tamam.
Kapatma game modu. Eğlencesine oynayak o zaman. Eğer lazım Ne?
Bir şey yapayım mı? Dur. Yapınca görürsün.
Kılıçlarda ne var?
Eğer burada. Buradan da az elmas alacağız.
Arkadaşım.
Bundan alacağız. Tamam çıkabilirsin şimdi Baran.
Hı?
Çıkabilirsin şimdi.
Bir dakika.
Yabancı olan bir çocuk.
Artık bizim. Baran atımız oldu.
Ha?
Atımız oldu.
Hı.
Senin oldu.
Ulan Baran ya neden çıktın?
E sen gir game moda.
Tamam bir şey olmaz.
Bağlasın.
Gel benim yanıma TP'len.
At benimle TP'lenir mi?
<laughs> Atı mı bindi?
Evet.
Bekle geliyorum. Atım.
Bak.
Lan.
Vay portal yapmış.
Portal yapmış da atı yok. Ha?
Bir şey olmaz. Baran ben geçemedim galiba.
Aa, ne vuruyorsun?
Ha. Ha geçer mi?
Baran başımız dönüyor ama gel lan vurma.
Ben gittim.
Ha.
Tamam dur ben de gidiyorum.
Arazi yazıyor. Arazi. Oha. Sakın bu domuz pigmenleri vurma.
Ha, tamam çıktık şu an. Bunlara vurmayayım mı?
Aha.
Neden?
Vur. Vurarsan. Vur bir.
Ölürsün.
Vur. Aa.
Bunlar ölmüyor mu?
Ne?
Bir vuruşluk canım kaldı ya. Lan yanıyorum öldüm.
Aa, ben de yanıyorum. Ya gel düzgünce oynayalım ya. Oynayalım mı düzgünce?
Oynayalım. TP lan bana.
Ben çıktım.
Has ben de çıktım.
Ben bir şey yapmadım.
Sen yaptın.
Hı?
Sen yaptın. Şaka şaka ben yaptım. Videoyu kapat.
Bu benim.
Videoyu kapat.
Ha.
Video kötü oldu.
Tamam.